İstanbulspor. Belki de isminden dolayı herkesin satın almak istediği ama bir türlü başarıyı yakalayamayan takım. Emin olun dünya basınında, siyasette güç ve iktidar bölümünde isminin İstanbul olması sebebiyle bu takımın geçmişten bugüne birçok talibi oldu. En parlak dönemini Başkan Cem Uzan'ın döneminde yaşadılar. Aslında bu İstanbulspor için sonun başlangıcıydı. Cem Uzan'ı bilmeyeniniz yoktur. Türk siyasetinde ve tabii ki konumuz olan futbolda önemli bir yere sahip olduğu aşikar. Cem Uzan, Türk iş insanı, siyasetçi ve eski Genç Parti Genel Başkanı. Star Gazetesi, Star T V ve Kral T V'nin eski sahibi. Yani bir dönem ülkemizin sayılı zenginlerindendi. Türkiye'nin ilk özel televizyonu Star T V'yi kuran Cem Uzan'dı. Turkcell'e bir dönem kafa tutan Telsim'in sahibi, İmar Bankası ile bir döneme damga vurmuş bir aile Uzanlar. Cem Uzan, doksanlı yıllara damgasını vurmuş, hatta tüm Türkiye'ye Pringles ısmarlamış iş adamı ve siyasetçi.
Star on bir Mart'ta bayinizde.
on bir Mart Perşembe günü Star gazeteniz geliyor. Hem de bedava Pringles'la geliyor.
Aslında Cem Uzan için değişen Türkiye'nin ilk adımını atan iş adamlarından biri diyebiliriz. Cem Uzan'dan biraz bahsettikten sonra gelin isterseniz Cem Uzan İstanbulspor hikayesine geçelim. Çok para, çok siyaset, az futbol. Geçmiş dönemde İstanbul Ligi'nin en önemli kulüplerinden olan İstanbulspor, bin dokuz yüz otuz iki yılındaki İstanbul Şampiyonluğu'ndan sonra bin dokuz yüz otuz iki Türkiye Futbol Şampiyonluğu'nu da kazandı. bin dokuz yüz elli sekiz altmış yedi yılları arasında birinci kümede önemli başarılar kazanan İstanbulspor'un o dönemde kulüp başkanı Ali Sohtorik. Özellikle elli sekiz altmış arası dönemde Demokrat Parti yöneticilerinin büyük desteğini alan İstanbulspor, bin dokuz yüz altmış sonrası idari sıkıntılar yaşamaya başlamış ve bin dokuz yüz altmış yedide ikinci kümeye düşmüştür.
bin dokuz yüz altmış sekizde ikinci küme şampiyonu olarak birinci kümeye dönse de mali sıkıntı nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş ikide yeniden ikinci kümeye, bin dokuz yüz yetmiş beşte tarihinde ilk kez üçüncü kümeye düşmüş. Hatta bin dokuz yüz yetmiş dokuzda profesyonel statüsünü kaybetmişti. Kulüp bin dokuz yüz seksen birde ikinci lige çıksa da burada üç sezon tutunabilmiş, bin dokuz yüz doksan ikiye kadar ikinci lige dönmeyi başaramamış ve giderek unutulan kulüplerden biri olmuştu. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. yirmi dokuz Ağustos sabahı Adnan Dinçer'in Interstar binasında önemli bir randevusu vardı. Teknik direktörlüğünü yaptığı İstanbulspor hakkında patron Cem Uzan'a rapor verecekti.
Teklif aldım. Dediler ki İstanbulspor bu sene küme düşmekten zor kurtuldu. Son maçında kurtuldu hakikaten. Beni tavsiye etmişler. Gittim. Genel Müdürle Özcan Ertuna ile görüştüm. Muhatap olarak o karşımda vardı. Mutlaka birinci lige çıkmak istiyorlar. Birinci yıl çıkamadılar. Çok güçlü bir kadroları vardı. Hazırlık maçları iyi gitti. Bir gün e, Cem Uzan beni yukarı çağırdı. Berlusconi gibi başbakan olmak istiyorum dedi. Milan gibi de dedi İstanbulspor'un olmasını istiyorum dedi. Yani İstanbulspor Milan olmalı. Ben de başbakan olmalıyım.
Randevu talebi Cem Uzan'dan gelmişti. İkinci ligde mücadele eden Sarı Siyahlılar son üç maçından galip ayrılmıştı ve Uzan takımın teknik direktörüyle tanışmak istiyordu. Eski bir subay olan Dinçer o günlerde takip edildiğini, hakkında raporlar hazırlandığını hissediyordu. Ama mesleğinden edindiği deneyimler sayesinde bu durumdan pek tedirgin olmuyordu. Buna rağmen Cem Uzan'la baş başa kaldığında heyecanlanmıştı. Çok sayıda kapıdan geçmiş ve nihayet odasına ulaşmıştı. Genç patronun gözlerinden pozitif enerji ve hırs fışkırıyordu. Bununla birlikte güven veren bir tarafı olduğu da açıktı. Cem Uzan doğrudan konuya girdi. Hocam, takım iyi gidiyor. Sanki daha önceden hazırlanmış gibi aceleci bir tavırla hayattaki iki ana hedefini paylaştı. Birinci amacım Berlusconi gibi başbakan olmak. İkincisi ise yine Berlusconi'nin Milan'ı gibi başarılı bir takıma sahip olmak. Dinçer şaşırmıştı. Çünkü daha önce hiç bu kadar büyük hayaller kurmamıştı. Askeriyeden malulen emekli olduktan sonra hayat sevincini futbolda bulmuştu. Futbol onun için gönül verilerek yapılan bir spordu. bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonunda Antalyaspor'u birinci lige çıkararak teknik direktörlükte parlak bir kariyere adım atmıştı. Bu konuda kendine güveniyordu. Şimdi de İstanbulspor'u şampiyon yapmak istiyordu. Ama onun gerçekçi hedeflerinin karşısında bu hırslı genç patronun hedefleri biraz uçuk kaçmıştı. Başkanım, ben sizi Berlusconi yapamam. Başbakan da yapamam. Bunu ancak siz yapabilirsiniz. Ama ben takımı birinci lige çıkarabilirim şeklinde cevap verdi.
Henüz ortada ne bir stat vardı ne de bir kulüp binası. Takım bir otelde kiralanan iki odada toplanıyordu. Ama Cem Uzan her şeyi bir anda istiyordu. Aslında Berlusconi'nin izindeki Cem Uzan işe medya patronluğundan başlamıştı. doksan ikide Ahmet Özal'la ayrılarak Star'ın yegane sahibi olduktan sonra maç yayın haklarını satın aldı. İstanbulspor Harekatı'nın tetikleyicisi ise Alp Yalman'la yaşadığı tartışma oldu. Aslında Cem Uzan Galatasaray'a çok şey verdi ama onun kendi yorumu hep sırtından vuruldu. iki bin yılında UEFA Kupası'nı kazanan Galatasaray, Cem Uzan tarafından Telsim'le Jardel karşılığında sponsorluk anlaşması imzaladı. Bu anlaşma uyarınca Jardel'in on altı milyon dolarlık bonservis bedeli Cem Uzan tarafından ödendi. Jardel Galatasaray'la dört yıllık sözleşme imzalamış ve Telsim'de dört yıllığına Galatasaray'ın forma sponsoru olmuştu. Hatta bir dönem iki ezeli rakip Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de ana sponsorları Telsim'di. Galatasaray, Werder Bremen'le Almanya'da oynanan maça göğsünde Show T V yazan forma reklamıyla çıkınca Uzan çıldırdı. Çığırından çıkan Cem Uzan yayın hakları ödemelerini durdurdu. Dönemin Galatasaray Genel Sekreteri Mehmet Cansun konuyu Cem Uzan'la görüştü ama Uzan şu cevabı verdi. Başkanınız orada olduğu müddetçe beş kuruş ödemem. İstifa etsin, kırk milyarlık çek göndereyim. Bunun üzerine Uzan Haysiyet Divanı'na gönderildi ve kulüpten ihraç edildi. Gerisini Mehmet Cansun şu sözlerle anlatıyordu. İhraç edildiği gün Galatasaray yönetimine kinini uykuya yatırdı, gidip dört milyon dolara Emin Can Kurtaran'dan İstanbulspor hisselerini aldı. Amacı yalnız üç büyüklere rakip bir takım oluşturmak değil, Avrupa'da adını duyuran bir marka yaratmaktı. Cem Uzan futbol için kolları sıvadığında İstanbulspor Emin Can Kurtaran'ın elindeydi. Eski Fenerbahçe Başkanı Can Kurtaran, İstanbulspor'u anonim şirket yapmıştı. Hedefi yüz kişilik bir futbolcu ordusu oluşturmaktı. Sarı Siyahlılar o günlerde geçmişini mumla arıyordu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulan kulüp, bin dokuz yüz otuz ikide İstanbul şampiyonu bile olmuştu. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Milli Lig'in kurulmasıyla birlikte idari ve mali sıkıntılar yaşayınca mücadelesini genellikle alt liglerde sürdürdü. Elbette bu durum pahalıya mal oldu. Üç büyükler şampiyonluklarla geçen yılların ardından İstanbul'un taraftarını üçe taksim etmişlerdi. Sarıyer ve Kasımpaşa'nın aksine bir semte bile mensup olmayan İstanbulspor'unsa İstanbul Erkek Lisesi'nden başka kimsesi yoktu. Yine de Türk futboluna Cemil Turan, Alparslan Eratlı, Yasin Özdenak ve Ercan Aktuna gibi önemli futbolcular armağan ettiler. Ancak bin dokuz yüz doksan yılına gelindiğinde İstanbulspor için tablo epey karanlıktı. Can Kurtaran soyadına yaraşır bir şekilde kulübe el attı ve denk bütçeyle yönetilen bir takım oluşturarak bin dokuz yüz doksan bir doksan iki sezonunun sonunda üçüncü Lig'den ikinci Lig'e yükseldi. Ancak reddedilemeyecek teklif karşısında kulübün anahtarını Cem Uzan'a teslim etti.
Uzan'ın İstanbulspor'u doksan iki doksan üç sezonunda Tanju Çolak ve Saffet Akyüzlü kadrosuyla ikinci ligdeki yerinden kıpırdayamadı. İkinci sezonun sonundaysa birinci lig biletini aldılar. Takımın başına dünyaca ünlü teknik direktör Leo Beenhakker getirildi. Hollanda'dan iki flash futbolcu Van Vossen ve Van der Brom ile sözleşme imzalandı. Takıma daha sonradan bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası gol kralı Rus forvet Salenko da katıldı. Dört büyüklerden bile daha yüksek rakama mal olan trilyonluk takım sezona çok kötü başladı. Medya gücü de para gücü de elindeydi. Uzan işi sahaya pet şişe atmaya ve gazetelere federasyon aleyhine utanmıyor musun yazılı ilanlar vermeye kadar götürdü. Daha sonra Beenhakker'le yollar ayrıldı. Önce Neumann, ardından Saffet Susic göreve geldi. Bu sırada takıma yerli piyasasından da yeni yıldızlar transfer ediliyordu. Aykut Kocaman, Oğuz Çetin ve Sergen Yalçın bu transferler arasında en çok yankı bulan isimler oldu. Cem Uzan aceleciydi ama üç büyüklerle bu kadar kısa zamanda baş etmek çok zordu. Başarılı olamayınca oyuncağından sıkılmaya başladı. Sık sık takıma küsüyor, oyuncularına cezalar veriyor, bazen de takımı dağıtmakla ilgili tehditler savuruyordu.
Ee, bizim futbolcular için söyleyecek bir laf yok. Taraftar zaten maçtan sonra onlara yeteri kadar ne olduklarını gayet güzel laflarla ifade ettiler. O laflar benim ağzıma yakışmayacağı için ben şu anda o lafları söylemiyorum kendilerine. Ben söyleyeceğim bir şey var.
Dahası telefonla teknik direktörlerine direktifler yağdırıyor ve devre arasında yapılmasını istediği değişiklikleri söylüyordu. bin dokuz yüz doksan beş yılında birinci Lige, yani bugünün Süper Ligi'ne yükselen İstanbulspor, ligi ilk sezon on üçüncü, ikinci sezon altıncı, üçüncü sezonsa dördüncü bitirdi. Ama Cem Uzan için bu yavaş tırmanış sıkıcıydı. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunda takım UEFA Kupası'nda Rumen Arges Piteşti'ye iki sıfır ve dört ikilik skorlarla elendikten sonra Uzan başkanlıktan çekileceğini duyurdu. Uzan'ın istifasının ardından toplanan İstanbulspor Yönetim Kurulu, profesyonel davranışta bulunmayan futbolcuların maç kadrosuna alınmayacaklarını bildirdi. İstanbulspor Başkanı Cem Uzan'ın istifa mektubuysa şöyle. yedi sezondur İstanbul'u kurumsallaştırarak Türk futboluna hizmet etmek için maddi ve manevi her türlü desteğimi verdim. Ancak bu süre içerisinde başta Futbol Federasyonu ve Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü yöneticileri olmak üzere birçok grubun inanılmaz engellemeleriyle karşılaştım. Bu engellemelere ek olarak İstanbulspor formasını giyen futbolcuların profesyonellik anlayışıyla bağdaşmayan tavırları bu işi daha fazla sürdürmenin anlamsızlığını ortaya koymaktadır. Bu nedenlerle bugünden geçerli olmak üzere İstanbulspor Başkanlığı görevini bırakıyorum. Bundan böyle Türk futboluna ve İstanbulspor'a verdiğim maddi ve manevi imkanları daha yararlı diğer sosyal faaliyetlere yönelteceğimi kamuoyuna duyururum.
Kulüp satılacak dedikoduları kulaktan kulağa dolaşırken İstanbulspor satılmaktan da beter oldu. Önce birçok yıldız oyuncu farklı kulüplere transfer oldular. Aradan bir yıl geçtikten sonra takımda eski kadrodan Emre Aşık ve Aykut Kocaman dışında hiçbir yıldız kalmadı. Kalan futbolcular da alacaklarını tahsil edemedikleri için sıkıntı yaşıyorlardı. Buna rağmen takım iki bin dört iki bin beş sezonuna kadar ligde tutunmayı başardı. Özellikle son dönemlerinde Aykut Kocaman teknik direktörlüğünde ve Adnan Sezgin idaresinde uzak deplasmanlara bile otobüsle gitmek durumunda kaldılar. Çünkü kulüp bir yandan düşmeme mücadelesi verirken bir yandan da Cem Uzan döneminden kalan borçları ödüyordu. iki bin dörtte Aykut Kocaman'ın istifasıyla birlikte Saffet Akbaş'ın gözyaşları futbol severleri derinden etkileyen bir an olarak kayıtlara geçti. Hatta öyle ki İstanbulspor belki de tarihinde ilk kez İstanbulluların gönlündeki ikinci takım olmuştu. Cem Uzan iki bin ikideki seçimleri de kaybedince idolü Berlusconi'nin profilinden epeyce uzaklaştı. İstanbulspor'da yüzde doksan oranındaki hisselerini başka bir isme devretti. Ama T M S F iki bin dört yılında bu hisselerin hala Uzanlar tarafından yönetilmekte olduğunu gerekçe göstererek kulübe el koydu. Bu, yokluk içindeki futbolcuların kurtuluşu olduğu gibi aynı zamanda doksanlı yılların öncesine alt liglere dönüşün başlangıcıydı. Kulübe el koyan T M S F sadece Cem Uzan'ın yüzde doksanlık hisselerini değil, İstanbul Erkek Lisesi'nin yüzde onluk hisselerini de satınca lise iki bin altı iki bin yedi yılında ikinci amatör ligde mücadele eden yeni bir takım kurdu. Bu sırada İstanbulspor A Ş'yi ise Saffet Sancaklı'nın ortağı olduğu Marmara A Ş satın aldı. Bir yıl birinci ligde tutunan takım bir sonraki yıl başka bir iş adamına Ömer Sarıalioğlu'na devredildi ve aynı sezon Spor Toto ikinci lige düştü. iki bin dokuz iki bin on sezonunda ise üçüncü lige. Böylece İstanbulspor A Ş beş yıl içinde üç lig birden düşmüş oldu. Uzan'ın kaybedecek zamanı yoktu. Hemen Berlusconi olmak istiyordu. Peki başardı mı? Muhasebe müdürünü sahaya göndererek ondan teknik direktör Adnan Dinçer'in yaptığı değişikliğe müdahale etmesini istedi. Müdür, değişiklik tabelasını kaldıran hakemi eliyle engelledi. Siyahi bir boksörü takımın kondisyoneri yapmak istedi ancak Adnan Dinçer'in itirazıyla karşılaştı. Bunun üzerine Adnan Dinçer'i görevden aldı. İstanbulspor Altay maçında maçın hakemi Mustafa Çulcu'ya küfür ederek sahaya pet şişe fırlattı ve Altay hak mahrumiyeti cezasına çarptırıldı. Yine Altay maçının ardından bir süre sonra gazetelere "Utanmıyor musunuz?" ve "Oyun devam ediyor" başlıklı ilanlar verdi. Bunun üzerine bir altı ay daha ceza aldı. Neden bu kulübü satın aldınız sorusuna Star'da biz de maç yayınlayalım diye bu işe girdik. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı şeklinde yanıt verdi.
Gençler Birliği mağlubiyeti sonrası futbolculara maç başına kazandıklarının ikişer katı ceza kesti ve bu takımı dağıtırım tehdidinde bulundu.
İstanbulspor için transfer sezonu bugün başlamıştır. Bu takımın en az yarısı gidecek. Ve burada turist Ömer gibi sahada gezinenler futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim. Çünkü hiçbir kulübe satmayacağım. Hiçbir kulübe satmayacağım ve futbol hayatlarını bitireceğim.
Ani bir kararla takımdan desteğini çekeceğini açıkladı. Ardından menajer Adnan Sezgin tüm futbolcuların satış listesinde olduğunu duyurdu. Cem Uzan'ın İstanbulspor'a yaşattıklarını kısaca özetmeye çalıştık. Hırsın, kinin, paranın ve sabırsızlığın hakim olduğu bir hikayeydi bu. Sonunun nasıl geldiyse herkesin malumu. Hayalinde Berlusconi olmak vardı ama o hayalinin ötesine geçemedi.